İki kavram geçti.
Evet.
Biraz önceki sözlerinizde. Tevella ve teberra.
Teberra.
Ben bu kavramları çok duyuyorum bazı insanların ağzında.
Evet.
Fakat yanlış kullanılıyor. Ben aslında sizin ağzınızdan insanlarımıza bu çok iki güzel kavramın açıklanmasını arzu ediyorum. Buyurun.
Şimdi o kelime tevella, teberra doğru kelimeler. Fakat burada bir takım bizim şu yeni dedelerimiz, dedelik yapmaya kalkan canlarımız bir hatayla karşı karşıyalar. Duyuyorum bunu. Hataları şu.
Bilerek mi yoksa bilmeyerek?
Bilmeyerek yapıyorlar. Muhakkak bilmeyerek yapıyorlar.
Evet.
Çünkü tecella, teberra kelimesi, bakın Orhan Hançerlioğlu'nun İslam Sözlüğü diye büyük bir sözlük vardır. Baksınlar, hiçbir şey bilmiyorlarsa ona baksınlar. Teberra, tecella kelimesi aynı anlamdadır. Ehli Beyt'i sevmeyeni sevmemek. Ehli Beyt'e düşman olana düşman olmak. Ehli Beyt'in yani taraftarı olmayana taraftar olmamak. Yani Ehli Beyt'i taraftarı olmayana taraftar olmamak.
Yani açıkçası şudur. Ehl-i Beyt'i katle yönelmiş olan zihniyete, Yezid'e, Muaviye'ye nalet okumak.
Evet. Lanet okumak. Çok güzel bir şey söylediniz. Evet.
Tevella da bunun tam tersi.
Ehli Beyt'in dostuna dost.
Evet.
Ehli Beyt'in dostuna dost olmak, Ehli Beyt yolunda olmak, Ehli Beyt'e bağlı kalmak. Tevella.
Evet.
Ama şimdi bizimkiler tecella, teberra diyorlar. Ya tecella da aynı anlamda, teberra da aynı anlamda. Bu tecellayı bıraksalar da teberrayı tevella deseler daha iyi olur. Ben burada da bütün dedelerime sesleniyorum. Bu yanlışı düzeltirlerse çok iyi ederler. Tecella teberra değil, teberra tevella veyahut da tevella teberra.